Efendim bir de Muharrem İnce'nin partiden ayrılıp yeni bir parti kurması söz konusu. Seçmen dedik, seçim dedik hazır. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Hayırlı olsun. Ben bugüne kadar hiçbir siyasi parti için yola çıkmış, yeni bir siyasi parti için yola çıkmış hiçbir arkadaş hakkında bir olumsuz cümle kurmadım. Onu kişisel olarak doğru bulmam. Dolayısıyla bu bir yolculuk. Hepimiz için bir yolculuk. Sonuçta bu yolculuğun kararını, dur veya yürü kararını da verecek olan sizlersiniz. Seçmen. Dolayısıyla hayırlı olsun.
Efendim bir de Fikri Sağlar'ın yargıya dönük bir takım eleştirileri olmuştu. Hem o sözlerine hem de hakkında bir soruşturma başlatıldı. Son durumu değerlendirmeniz nasıl olur?
Şimdi bak <laughs> dedim ki içeride esnaflara, şimdi bana dedim bak sizle ilgili hiçbir şey sormayacaklar. İlker Başbuğ soracaklar.
Evet efendim, sorularımdan birisi.
Fikri Sağlar'ı soracaklar. Can Ataklı'yı soracaklar ama Amerika gelmediydi aklıma. Ama sizle ilgili hiçbir şey sormayacaklar. Aynısı oldu. Şimdi bir kere külliyen bu insanların derdinin konuşulmadığı bir Türkiye'yi reddediyorum ben. Birincisi bu. Ha, sizler de bu soruları sormak zorundasınız. Siz basın emekçisiniz benim gözümde. Dolayısıyla sizi de kırmak istemiyorum. Ama şimdi başörtülü bir hanımsınız. Ben 28 Şubat'ın Meral Akşener'iyim. Her ne kadar unutulsam da, büyük bir vefasızlıkla karşı karşıya kalsam da, dolayısıyla başörtüsünün, kadının giyiminin, açık kafanın ya da örtülü başın, erkekler tarafından özne yapılmasını, olumlu ya da olumsuzluk açısından özne yapılmasını o zaman reddetmiştim. Bugün de reddediyorum. Siz çok gençsiniz, hatırlamazsınız. Başı açık kadınlarla başı kapalı kızlar el ele tutuşmuşlardı o mücadelede. Ne zaman adamlar girdi devreye? Hep hakaret oldu. Hep haksızlık oldu. Dolayısıyla kadınların kendi içindeki meselelerini kadınlar hep çözdü bugüne kadar. Komşular komşularla ters düşmedi ama tekrar söylüyorum, erkekler devreye girdiğinde kadının giyimi kuşamı üstünden hep Türkiye'de problem çıktı. Dolayısıyla hiçbirini doğru bulmuyorum. Yani bu giyim kuşam üzerinden yapılan tariflerin hiçbirini doğru bulmuyorum. Şimdi benim evim basıldı. Sayın Sağlar gibi giyinmiş bir erkek hakim o basan saldırganların tamamını beraat ettirdi.
Adamdı. Aynı kendi gibi giyiniyordu. Takım elbiseli, kravatlı. Kafasında da bir şey yoktu. Ama beraat ettirdi. Şimdi demek ki kuralların uygulanması giyimle kuşamla alakalı demiş. Gelelim şeye. Sayın Erdoğan'ın da aracılığınızla bir kerecik Cumhurbaşkanı olmasını talep ediyorum. Onun da 21 yaşındaki genç bir kızı, başörtülü bir kızı hem de cuma namazından sonra cami avlusunda herkesin önüne atmasını, torunu yaşındaki bir kız çocuğunu atmasını da doğru bulmuyorum. Sayın Erdoğan'dan da talebim bu torunu yaşındaki genç kızı arayıp gönlünü alıp kendisine helallik istemesi. Yani bir bütün olarak erkekler bu işin dışında kalırsa hiçbir sorun olmayacaktır Türkiye'de.